Trabzonlular Derneği tarafından geleneksel hale getirilen Hamsi Festivali'nin bu yıl üçüncüsü yapılacak. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki Ocak tarihleri arasında yapılacak ve dört gün sürecek olan festival kapsamında Düzceliler hem hamsiye hem de horona doyacaklar. Festivalin tanıtılması ve duyurulması amacıyla Düzce'deki basın mensuplarıyla bir araya gelen Trabzonlular Derneği Yönetim Kurulu üyeleri festival hakkında bilgiler verdi. Yönetim Kurulu üyeleri adına konuşan Trabzonlular Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Demirci, tüm Düzcelileri festivale davet ederek şöyle konuştu.
Birinci Geleneksel Hamsi Festivali'ni yoğun bir şekilde, yoğun bir katılımla gerçekleştirmiştik. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılları arasında dünyada ve ülkemizde yaşadığımız pandemi sürecinden dolayı dernek adına faaliyetlerimizi ve projelerimizi erteledik. iki bin yirmi iki Ocak ayında ikinci Hamsi Festivalimizi yapmak nasip oldu. Bu yıl ise on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki Ocak tarihlerinde Düzce Anıtpark Meydanı'nda şenlik havasında geçmesini planladığımız üçüncü Geleneksel Hamsi Festivalimizi sizin aracılığınızla tüm Düzce halkımızı davet etmek istiyoruz. yirmi bir Ocak Cumartesi günü saat on üç otuzda protokol açılışımız Sayın Valimizi, Sayın Belediye Başkanımızı, kurum müdürlerimizi ve sivil toplum kuruluşlarını, başkan ve yönetim kurulu üyelerini aramızda görmek bizleri onurlandıracak. Festivalimizin gerçekleşmesinde bizlerin yanında olan, desteğini esirgemeyen Sayın Başkanımız, Bakanımız Doktor Faruk Özlü Bey'e, Belediye Kültür Müdürümüz ve tüm dernek üyelerim yönetim kurulu adına teşekkür ediyorum. Geçmiş dönemde yaşadığımız deprem nedeniyle Düzce halkımıza geçmiş olsun dileklerimi bulunuyorum. Bir daha yaşanmamasını Rabbimden niyaz ederim. Trabzon'umuzun güzelliklerini, kültürünü burada sergilemek, neşeli günler geçirmek için çabalıyoruz. Bir nebze de olsa Düzce halkımızı mutlu, güler yüzlü görmek bizleri de mutlu edecektir diye düşünerek sözlerimi bitiriyorum. Her sene Hamsi Festivali'nde kullandığımız sloganlarla alakalı cümleleri de kullanmak istiyorum. Hamsi, hamsilerimiz tavaya, tüm Düzceliler horana. Kalmaz pazartesiye, pazar günü gel hamsiye. Ye lahana, gel horana. Yiyelim muhlamadan, malzeme Trabzon'da. En sonda Fahri Başkanımız Mustafa Bilgin'in sözüydü bu ilk festivalimizde. Hamsi tavaya, kanlar Kızılay'a. Sorularınız varsa sorularınızı alalım. Bir önceki festivalde sadece Hamsi Festivali olarak hamsi ikramımız vardı. Ee, bu sene için e, Cuma ve Cumartesi için ikramımız lahana ve mıhlama olacak. Öyle düşünüyoruz. İşte, e, Cuma günü lahana ikramımız olursa Cumartesi günü e, mıhlama ikramımız olacak. Pazar günü de hamsi ikramımız olacak. Yaklaşık üç ton civarında yine hamsimiz. İşte bir önceki festivallerde on on beş bin bandını her zaman aşağıya düşmedik.
Biz çıtayı biraz daha yükseltmek istiyoruz inşallah. Onun için işte iki gün daha bir ikram yapalım dedik. Biraz daha neşeli bir ortam yaratalım diye düşünüyoruz.
Yöresel ürünleri kaliteli bir armağanı var demişsiniz. Kendisi biliyorsun. Daha kaliteli işçilik.
Buyurun arkadaşlar. Şimdi sanatçılarımız var, yöresel sanatçılarımız var. Ulusaldaki sanatçılarımız var. E, haliyle bir e, dernek olarak, sivil toplum kuruluşu olarak biz kendi yağımızla kavrulan bir derneğiz. E, çok büyük sponsorlarımız yok. E, malumunuz siz de bilirsiniz. Kendi yağıyla kavruluyoruz. E, gerçekten büyük bütçeler aslında harcanıyor. Biz de elimizden geldiği kadar sizin genelde tanıdığınız, yani çok megastar Tarkan'ı getiremiyoruz biliyorsunuz. Ama bildiğiniz bütün sanatçıların hemen hemen listede var. Onlarla alakalı e, arkadaşlarımız daha çok bilgi sahibi, e, hazırlayan arkadaşlar. Bunu paylaşacağız zaten, sizler de göreceksiniz.